Bakın bu astronotlar Mars'ta devasa boyutta hamam böcekleriyle karşılaşır. Astronotlardan biri yaratığın zeki bir Marslı olduğunu varsayarak dostça selam verir. Ancak yaratık onu görmezden gelerek kadın astronota sessizce küçük, gizemli bir nesne uzatır. Selamı karşılıksız kalan astronot öfkeyle bağırır ancak yaratık hiç tepki vermeden hızlıca uzaklaşır. Bu sırada diğer ekip üyeleri koşarak gelir ve ekipten bir kadın astronotun bu yaratıklar tarafından öldürüldüğünü bildirir. Astronot panikleyerek kaptana bu yaratıkların ne olduğunu sorar. Görevleri Mars'taki zararlı böcek türlerini yok etmektir. Fakat karşılarına çıkan yaratıklar bildikleri böceklere hiç benzememektedir. Kaptan sonunda gerçeği açıklar. Gelecekte dünyanın nüfusu aşırı artınca Mars'a göç başlatılır. Bilim insanları Mars'ı yaşanabilir kılmak için gezegene böcek türleri gönderir. Fakat kozmik radyasyona maruz kalan hamam böcekleri beklenmedik şekilde evrimleşerek devasa canavarlara dönüşür. Bilim insanları bu gerçeği gizlemek için toplumdan seçilen birçok insan üzerinde gizlice genetik değişiklikler yapar. Özel bir ilaç sayesinde bu kişiler böceksi insansı savaşçılara dönüşür.